Araştırmada kullanılan kaynaklar günümüze ulaşan en eski Süryanice tarih çalışması Sütuncu Yeşu Kroniği.
Yeşu Kroniği.
Mesela bundan faydalandığınız metinlerden.
Evet.
Efesoslu Yuhanun'un kilise tarihi.
Evet, bahsettiğimiz metin.
Evet. Ondan sonra ki bununla ilgili de o kadar çok şeyi altını çizmişim ki. Mesela bu bahsettiğimiz kişiyle alakalı çok tanıdık isimler var. Mesela 535'te Konstantinopolis'e gelen Yuhanon burada bir yandan şehirdeki Miyafizit cemaate liderlik etmeye başlıyor.
Tabii, tabii.
Diğer taraftan da Miyafizit ruhbanların koruyucusu olan İmparatoriçe Theodora'nın desteğiyle Justinianus'la iyi ilişkiler arasına giriyor. Şimdi bu Miyafizit falan falan Monofizit vesaire bizim açımızdan buradan baktığımızda <laughs> çok bir şey ifade etmeyebilir ama Süryanilerin zamanındaki bölünmeleri ve hala daha birbirlerine bu kadar uzak oluşlarının sebebi, temeli burada yatıyor değil mi?
Baktığımızda tabii kristolojik farklar büyük sebep.
Şimdi Süryaniler kendi aralarında bölünmeyi inanç bağlamında diyorum. Hazreti İsa'ya bakışlarında yaşıyorlar değil mi?
Tabii, tabii. Ya şöyle, sebeplerden birisi o diyelim.
Tamam.
Belki de en önemli sebeplerden birisidir ama sadece bu değil. Fakat dediğiniz gibi günümüz politikasını bir yana bırakırsak tarihi süreçte nedir onları bölen şey? Elbette ilk başta kristolojik tartışmalar geliyor.
Yani onu bir kısaca anlatır mısınız? Yani bir tanesi <coughs> işte Doğu Kilisesi Hazreti...
Tabii. Şimdi bir Doğu Süryani Kilisesi var. Doğu Süryani Kilisesi'nin Orta Çağ'daki merkezi bugün İran coğrafyasında olan, ki nitekim o zaman da Pers ve Sasani hakimiyetinde olan Seleukia Kitesifon şehri. Batı Süryanilerinin merkezi Antakya ve bazen de Turabdin bölgesi oradaki bazı kiliseler, bazı manastırlar olabiliyor.
Bu arada Turabdin onlar için çok önemli. Mardin, Midyat, Diyarbakır değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Evet, bölge Urfa'yı alıyor içine.
Urfa'yı da alan bölge onlar için çok kıymetli topraklar.
Evet. Şöyle, Batı Süryanileri Miyafizittir. Şunu söylemek istiyorum şu arada. Günümüzde Türkiye'de hala Miyafizitizmin monofizitizmden ayrımı yapılmıyor. Miyafizitizmle monofizitizm arasında çok ince bir fark var. Çünkü bazı tezlerde ben hala Süryanilerin, Batı Süryanilerin monofizit olduğunu yazdıklarını görüyorum.
Yalnız şimdi monofizit falan filan bunu bilmeyen seyirci açısından Japonca gibi olacak bu.
Şöyle bir fark var. Şimdi onu açıklayacağım. Şimdi temel kristolojik akışlar var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi monofizitizm. Monofizitizm monodan geliyor. Bir. Bunlar monofizitler İsa'nın ilahi ve beşeri iki ayrı tabiatının tam bir şekilde İsa'nın bünyesinde birleştiğini ve bire dönüştüğünü, monoya dönüştüğünü düşünüyor.
Ha, her ikisi de Tanrı'nın oğlu gibi mi görüyor?
Yok şöyle. Ya bir noktada evet. Şimdi İsa'nın ilahi bir şeyi var, bir karakteri var, bir doğası var.
Ha.
Aynı zamanda beşeri bir doğası da var.
Tamam.
Bu ikisi İsa'nın bünyesinde birleşmiş ve teke düşmüş, tek ya kaynaşmış.
Öbürü nasıl bakıyor?
Tek mi? Miyafizitler bu ilahi şeyle, doğa ile insani, beşeri doğanın birleştiğini ama bu birleşimde kaynaşmadığını düşünüyor.
Evet.
Birler fakat kendi içlerinde ayrı kümeler. Yani kaynaşmış değiller.
Yani şimdi kaynaşsan olur. Ben şöyle ben şey zannediyordum.
Ha şöyle olur kaynaşsa,
Bir tanesi Hazreti İsa'ya işte ilahi bir yönle insani bir yön olarak bakıyor. Öbürü de sadece insani peygamber olarak bakıyor gibi algılamıştım.
yo hayır şöyle.
Kaynaşsa ne oluyor?
Şimdi şu fark çıkıyor ortaya. İsa'nın ne zaman tanrısallığa ulaştığı farkı çıkıyor. Vaftizle mi? Yoksa Meryem'den doğduğu andan itibaren mi? Böylece bir Meryem tartışması da doğuyor.
Yani koskoca iki kilise bu yüzden ayrıldı.
Meryem temel kristolojik farkı bu. Bu yüzden ayrıldı demek belki çok genel olur ama
Hayır, çünkü tarih yazımında ayrılar birbirlerine son derece yani...
tabii. Ya şöyle buna bağlamak belki çok doğru değil ama kristolojik fark kilisenin ayrılması için tabii çok önemli bir fark yani baktığımız zaman. Buradan bir Meryem sorunu da doğuyor haliyle. Meryem hani eğer İsa vaftiz ile tanrısal ilahi doğayı almışsa bu sefer Meryem Tanrı değil Mesih doğurmuş. Kristotokos doğurmuş oluyor. Meryem Kristotokos oluyor pardon.
Ha.
Kristotokos Mesih doğuran demek. Ama İsa vaftizde değil de doğuştan ilahi tabiatı bünyesinde barındırıyorsa bu sefer Meryem Theotokos oluyor. Theotokos da Tanrı doğuran demek.
Peki birbirlerinden bu konuda ayrıştıklarını nerede ortaya koyuyorlar ve nerede biz ayrılalım, hadi biz kilisesi olalım, siz de işte başka bir yola gidin diye nerede ayrışıyorlar?
Şimdi şöyle bu mevzu şeydeki Bizans bünyesindeki kiliselerden biraz daha farklı akıyor Süryaniler için. Çünkü zaten içlerinde olduğu, bağlı oldukları siyasi güçler birbirine düşman her şeyden önce. Sasaniler, Persler, Sasaniler, Roma, Bizans.
Hı. Hı.
Birbirlerine karşı zaten böyle bir etken var. Kristolojik mücadeleler, tartışmalar kadar önemli bir etken bu zaten ayrı düşmelerinde. Ki ikisinin farklı merkezleri var az önce söylediğim gibi.
Peki şu anda mesela ibadetlerini yerine getirirken bu iki kilise tamam, yani fikren ayrılar, neyse yani inanç temelinde ayrılar ama ibadetlerini yerine getirirken de o ayrılık ortaya çıkıyor mu?
Şöyle temel litürjide tabii ki İsa'yı daha farklı andıkları için kristolojik olarak farklı.
Ha, dualarında da mı farklılar?
Bazı dualarında evet. Çünkü mesela günlük duada Abundu Başmayo ile başlayan, göklerdeki babamızla başlayan duada belki temel net görülür bir ayrışma yoktur. Fakat İsa'nın ilahi ve beşeri tabiatlarına yönelik yapılan ululamalarda elbette ki farkları var. Elbette ki farklar var.
Peki benim bildiğim 7 vakit namaz kılıyorlar. Öyle mi? 7 vakit ibadet ediyorlar, dua ediyorlar. Namaz var mıydı?
Yok, ya şöyle öyle yani namaz şeklinde ifade etmek biraz garip olur.
Var. Bir dakika, ben İslam Ansiklopedisinden okuduğuma döneceğim de. Bir dakika. Şimdi 7 vakit dua ettiklerini biliyoruz. Bu da o kadar uzun bir metin ki.
<laughs>
Bulacağım ama onu.
Mehmet Çelik hocamız herhalde.
Ha, Mehmet Çelik'in yazdığı.
Evet, Mehmet Çelik hocamız.
Evet. Tamam, ben buradan şimdi onu bulacağım. Yani tabii bilmiyorum hani bu tam sizin alanınız mıdır değil midir, hani sizi de zora koymak istemem ama ben o zaman da Odayı Zaferyan'ı ziyaret ettiğimde 7 vakit demişti.
Aa, tabii tabii, hayır hayır estağfurullah. Şöyle benim burada karşı çıktığım nokta namaz mevzusu, hani 7 vakit değil. Namaz olarak kavramsallaştırmak ne derece doğru onu bilmiyorum. Hani onu söylemeye çalıştım. Yoksa 7 vakit olduğuna muhalefet etmiyorum. Çünkü zaten kiliseye de girebilirler, evlerinde de küçük şapeller var.
Hı hı.
Yine gün içerisinde çeşitli anlarda, çeşitli zamanlarda ibadetlerini gerçekleştiriyorlar.
Hı hı. Şimdi buradan konuşurken bir taraftan. Ha, oh çok şükür. Süryani Kilisesi'nde ibadetlerin başına namaz ve oruç gelir. Sloto ya da aç parantez sloso denilen namaz Hazreti İsa ve havarilerinden kalma bir ibadettir. Havariler döneminde namaz ferdi olarak kılındığı gibi cemaatle basit bir evde de kılınıyordu. Evde kılmak isteyen bekarsa tek başına, değilse aile efradıyla beraber kılardı. Önceleri günde 3 vakit namaz kılınırdı. Namazlarda Zebur'dan bazı ayetler okunur, ilahiler söylenir. Kilisede namaz bir ruhani başkanlığında diyakozların yardımıyla icra edilirdi. Bitince namaz, vaaz verilir, ayin yapılır. İnsanlar komünyondan tadıp birbirlerini selamlaşarak dağılırlardı.
Evet.
Pazar günleri ve İsa'nın kıyam gününden itibaren 50 gün süreyle Pantikos bayramına kadar namazlarda secde yapılmazdı. Kadınlar namazda en arka safta yer alır. Gerek kilisede ibadet esnasında gerek dışarıda günlük hayatta tesettüre riayet edilirdi.
Evet.
Sonraları bu 3 vakit namaz 6 bir müddet sonra 7'ye çıkarıldı. Günümüzde bütün Süryani ve Nesturi manastırlarında 7 vakit namaz kılınmaktadır. Vallahi bilmiyorum işte burada Mehmet Çelik Hoca'nın müellifi olduğu, evet.
Yo, bu terimsel bir farklılık var. Mehmet Hoca bizim, tabii tabii Mehmet Hoca bizim bölümümüzün kıymetli bir hocasıdır.
Burada sadece terim kullanımı farkı var.
Anladım. Siz belki de hani bizdeki namaza tam birebir örtüşmesin akıllarda diye.
Tabii. Çünkü tabii. Çünkü dediğimiz gibi hani benim söylediğimle zaten örtüşüyor.
Anladım. Evet.
Evde şapelleri var, evde de kılabiliyorlar ve Mehmet Hoca'nın dediği gibi uygulamalı bir şekilde görürseniz Mardin'de tesettüre riayet var.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Gayet böyle çok güzel işlemeli beyaz başörtüleri takıyor hanımlar. Ve buyurun.
Yok <laughs> bir soru aklıma geldi, ondan gözlerimi açmış bulundum.
Ha.
Şimdi yine şuradan devam edelim. Aslında Türklerle ilgili en çok böyle yaratılışa dair kayıtlar yine dikkat çekici.
Evet.
Bizim sorularımızdan bir tanesinde de Hazreti İbrahim'in soyundan geldiğine dair Türklerin bir bölüm var ve o da enteresan.
Evet.
O kısmı anlatabilir misiniz?
Şöyle, tabii Türklerin kökenine niçin ilk başta şunu söyleyeyim, niçin ilk başta bir köken arayışında Süryaniler? Çünkü dediğim gibi Türkleri kendi tarih anlatımlarında teosentrik bir noktaya oturtmaları lazım. Yani illaki eski ahit bağlamında bir köken bulunması lazım ki Türklerin görevi, niçin geldikleri, niçin Süryanilere hükmettikleri ya da niçin Süryanilerle komşu oldukları ortaya çıksın. Temelde bu var aslında. Zaten iki temel tanımlama var. Bir Gog ve Magog, bir de Hazreti İbrahim'den akan bir nokta var. Şimdi şöyle, Hasan Bar Behlül İslam hakimiyeti altında yaşamış bir leksikoncu aslında. Ve burada Türklerle, tabii Türklerle ilgili maddesinde Türklerin Kantura oğulları ya da Ketura oğulları olarak anıyor.
Yani sözlük derliyor.
Bu nereden geliyor? Hazreti İbrahim'in eşlerinden bir tanesi Ketura ve bunu Barebreo da şu şekilde anlatıyor. İbrahim babası Türk olan, hatta isim de veriyor, Yaktan isimli bir Türk hükümdarın kızıyla evleniyor şeklinde. Fakat Taberi'ye baktığımızda Taberi bu ismin Ketura ya da Kantura'nın Arabül Aribe'den olduğunu söylüyor baktığımızda, ki aslında coğrafya olarak ve dönem olarak, tabii dönem olarak daha mı mantıklı?
Yani Arap olduğunu söylüyor.
Evet. Coğrafya ve dönem olarak. Ama niçin şeye bağlamış? Kentura'ya ya da Katura'ya bağlamış? Çünkü İshak'a bağlayamaz. Çünkü Türkler Hristiyan değil.
Türk yönetimi altındalar o dönemde.
Hı hı.
Çünkü o süreçte onlara bir ceza olarak bu yapılıyor.
Ama İbn Sa'd ve Cahiz gibi bazı Arap yazarlar da Kantura ile Türkleri ilişkilendiriyor.
Tabii tabii tabii. Tabii ilişkilendiriyorlar ama bu muhtemelen metinler arasılıktan doğan bir durum.
O da enteresan.
Yani birbirlerinden faydalanmaktan doğan bir durum.
Hmm.
Fakat tabii ki çok enteresan ama dediğimiz gibi Kentura'yla ilişkilendirilmesinin sebebi yani hem eski ait odaklı bir anlatıma Türklerin sahip olması, bir kökene sahip olması hem de aslında bir Ortaçağ Süryanileri için konuşuyorum tabii ki, bir düşman, bir bela olarak görülmeleri.
Hmm. Bu arada Cahiz hatta eserinde Kantura'nın oğullarından dördünün Horasan'a yerleşerek Horasan Türklerini oluşturulduğundan bahsediyor.
Tabii tabii tabii. Hı hı.
İbn Sa'd Hazar Kağanlarını Kantura'nın oğullarıyla ilişkilendiriyor.
Evet, evet, evet.